Anne. Heh. Sabah gördüm domates alıyordun. Ben de aldım. Ben bir kasa aldım anne, öyle yorulmadan yavaş yavaş yapacağım ben. He. E iyi iyi. Ben üç kasa aldım. Burada senin evde yaparız birlikte. Eltim. Ay. Eltim. Duydum domates yapıyormuşsunuz konserve. Hemen ben de arabalar geçiyordu, alt arabaları aldım. Üç kasa birlikte yaparsam senin evde daha iyi olur. Allah'ın cezaları. Bilerek yapmadılar ki benim aldığım zamanı beklediler. Tüpleri gitmesin, suları gitmesin, evleri kirlenmesin. Suç bende. Bende suç. Bende eşeklik. Domatesler hevd be. Bu yılkiler çok güzel. Bak ne diyeceğim. Hele ara ara görümceni ara. O da alsın domateslerini getirsin, onunkileri de burada yapalım. Hepsini burada yaparız bugün. O da alsın üç kasa.